Kore Masalları On Bin İblis. Chongchon bölgesinin prensi Han'ın sefalet içinde yaşayan biraz daha görgüsüz bir uzak akrabası varmış. Bu adam zaman zaman onu ziyaret edermiş. Han onun halini acır, ona kıyafetler hazırlatır, ziyaretini uzatması, sarayda biraz daha kalması için ısrar edermiş her seferinde. Adamın kabalığı ve görgüsüzlüğü biraz can sıkıcı olsa da Han bunu görmezden gelirmiş. Bu ziyaretlerden birinde adam misafirliğini yarıda kesip evine erken dönme kararı aldığını söylemiş. Üstelik yeni yıl şenliğine sadece birkaç gün varmış. Gitmeyin, biraz daha kalın demiş Han ona. Kışın bu zamanı at üstünde yola mı çıkılır hem? Kalın işte, rahat rahat geçirin kışı. Adam ilk başta gitmek için diretse de ev sahibinin ısrarları karşısında daha fazla dayanamamış. Biraz daha kalmaya razı olmuş. Yılbaşı arifesi geldiğinde adam tekrar hanın yanına gelmiş. Erken gitmek için bu kadar ısrar etmemin sebebini size söylemek istiyorum demiş. Ben bir büyücüyüm ve büyücü olarak da çok önemli bir görevim var. Emrimde on bin iblis var. Benim bunları kontrol altında tutmam lazım. Yeni yıl arifesinde hepsini adıyla çağırıp son zamanlarda neler yaptıklarını öğreneceğim. Yoksa üstlerindeki kontrolümü kaybederim. Onları izlemediğimi düşünürlerse başımıza çeşit çeşit bela açarlar. Ama madem bugün buradayım, onları sizin sarayınıza çağırmam gerekiyor. Han duydukları karşısında dehşete kapılmış. Ancak iblislerin serbest kalmasını göze alamadığı için bu işin sarayda yapılmasına razı olmuş. İblisleri çağırmak için misafir salonu oldukça uygun bir yer demiş adam daha sonra. Siz nerede derseniz orada olsun demiş Han. Önce iblislerin çağrılacağı salon güzelce temizlenmiş. Daha sonra adam yüzünü güneye dönüp oturmuş. Bu esnada Han salonun dışında içeriği rahatça görebileceği bir yere konuşlanmış. Olacakları merakla bekliyormuş. Kısa süre sonra açık pencerelerden ve kapılardan çeşit çeşit iblis gelmeye başlamış. Gerçekten hepsi birbirinden korkunç görünüyormuş.
Kısa süre içinde bütün salonu doldurmuş. Adamın önüne dizilmişler. Herkes geldikten sonra adam bir kitap çıkarmış. Tek tek iblislerin isimlerini okumaya başlamış. On bin iblisin tek tek sorguya çekilmesi sabahın ilk saatlerine kadar sürmüş. Her şey bitip de iblisler teker teker dağılırken iki iblis daha çıka gelmiş. Tutun şunları hemen diye bağırmış adam salonda kalan birkaç iblise. Ne diye geç kaldınız siz? Yetişemedim demiş içlerinden biri. Aç kaldım. Yapacak hiçbir şey bulamadım. Ta Yongnam'daki birinin evine çiçek aşısı bulaştırmaya gittim. Yol çok uzundu. Ne olur beni affedin. Ben de aç kaldım demiş diğeri. Yongkui'de bir eve kara humma bulaştırmaya gitmiştim. Sizin beni çağırdığınızı duyduğumda hala oradaydım. Hiç vakit kaybetmeden yola koyuldum. Ona rağmen anca yetişebildim. Beni de affedin ne olur. Hem buraya geç geliyorsunuz hem de sağa sola hastalık bulaştırdığınız için benden övgü mü bekliyorsunuz diye çıkışmış adam onlara. Yüz sopa yiyeceksiniz. Sonra da tahta boyunduruğa bağlanıp zindana atılacaksınız. Han salon tamamen boşalana kadar beklemiş. Daha sonra şaşkınlık içinde adamın yanına gitmiş. Nasıl oluyor bu iş böyle diye sormuş. Ne zaman başladı bu görev? Ben daha gençken etrafı dağlarla çevrili bir araziye inşa edilmiş bir manastırda yaşardım demiş adam. Orada çok tuhaf bir keşiş vardı. Çelimsiz biriydi. Her an ölecek zannederdiniz. Diğer keşişler dalga geçerdi onunla. Bir tek ben yaşına hürmet eder, zayıf, hastalıklı haline üzülürdüm. İşlerinde ona yardım etmeye çalışırdım. Bir yaz akşamı beni yanına çağırdı. Manastırın arkasında bir mağara var dedi. Gelip benimle manzarayı izlemek ister misin? Gittik. Mağara oldukça ıssız bir yerdeydi. Yakınlarda kimsenin olmadığından emin olmak için etrafı bir kez daha kolaçan edip sırtındaki pelerinin altından bir kitap çıkardı. Artık yaşlandığını, çok zamanı kalmadığını söyledi. Çok önemli bir sır taşıyorum ve benden sonra da taşıyabileceğine inandığım birine vermeliyim bu sırrı dedi. Bütün Kore'yi gezdim. Seninle tanışana kadar bu sırrı verebileceğim birini bulamadım. Kitabı aldım. Açıp baktığımda içinde iblislerin isminin yazılı olduğunu gördüm. Satır aralarında da büyülü sözler vardı. Kitabın son sayfalarında da ruhların ve iblislerin dünyasında geçerli olan doğa kanunlarından bahsediliyordu.
Keşiş orada bir parça kağıda bir şeyler yazıp kağıdı ateşe verdi. Ve o anda gözümün önünde bir sürü iblis belirdi. Ölecektim korkudan neredeyse. Daha sonra oturdu. Beni de yanına oturtup korkacak bir şey olmadığını söyledi. Ve kitapta yazan iblis isimlerini tek tek saymaya koyuldu. Herkesin adı okunduktan sonra beni dinleyin diye bağırdı onlara. Ben artık yaşlandım. Bu dünyada sayılı günlerim kaldı. Benden sonra sizden yanımda gördüğünüz bu adam sorumlu olacak. Bana itaat ettiğiniz gibi ona da itaat edeceksiniz. Daha sonra kitabı bana verdi. İsimleri tek tek okuyup iblisleri göndermemi istedi. Gerçekten de hepsi bana itaat etti. İtiraz etmeden kaybolup gittiler. Daha sonra manastıra döndük, yatıp uyuduk. Ertesi gün erkenden kalkıp doğruca onun yanına gittim ama yaşlı keşiş o gece ölmüştü. İşte bu iş böyle başladı. Epeydir de benim sorumluluğumda. Han duyduklarına inanamıyormuş. Bu ne muazzam bir güç demiş hayranlıkla. Ben de böyle bir güce sahip olabilir miyim? Sizin her şeye gücünüz yeter demiş adam. Ancak bu işi üstlenen kişi fakir ve insanların çok hoşlanmadığı biri olmalıdır. Siz hem varlıklı hem de saygı duyulan bir insansınız. Korkarım bu iş için uygun değilsiniz. Adam ertesi gün erkenden evine dönmüş ve bir daha hanın ziyaretine gelmemiş. Bir süre sonra han birkaç hizmetkarını yola çıkarıp adama haber göndermiş. Hizmetkarların dağların ortasında kimsenin yaşamak istemeyeceği bir yerdeki bu evi bulmaları oldukça uzun sürmüş. Tepesi samandan, duvarları çamurdan ufacık bir kulübeymiş adamın evi. Etrafında tek bir komşu bile yokmuş. Ona seslenmişler ancak adam onlarla görüşmeyi reddetmiş. Hizmetkarlar çaresiz bütün bu yolu boşuna geldiklerini kabul edip geri dönmüşler. Ancak han yılmamış. Çok güvendiği devlet adamlarından birini göndermiş bu sefer. Ancak bu adam kendisine verilen adrese gittiğinde adamın çoktan taşınıp gittiğini ve arkasında tek bir iz bile bırakmadığını görmüş.
Kore Masalları. Gulyabaniye dönüşen kadın. Bir zamanlar Seul'ün güneyinde bir alim yaşarmış. Bu alim bir gün eşini evde yalnız bırakıp yürüyüşe çıkmış. O yokken eve bir dilenci gelmiş. Keşiş görünümlü, yaşlı bir kadınmış bu dilenci. Belinin büküklüğünden, yürüyüşünden yaşlı olduğu belli olsa da yüzünde tek bir kırışıklık bile yokmuş. Sen dikiş dikmeyi bilir misin diye sormuş alimin karısı dilenciye. Bilirim hanımım demiş dilenci. O zaman benim yanımda çalış bundan sonra demiş kadın. Benimle dikiş dikersin, ev işlerine yardım edersin. Birlikte pişirir, birlikte yeriz. Artık dilenmene de gerek kalmaz. Ha, ne dersin? Yaşlı kadın hiç düşünmeden kabul etmiş bu teklifi. Alimin karısı da yaptığı pazarlıktan pek memnunmuş. Kadını yanına almış, birlikte pamuktan ip eğirmeye başlamışlar. Dilenci yedi sekiz kişinin ancak altından kalkabileceği işleri tek başına bir günde yapıyormuş. Hatta geriye de bir sürü boş vakti kalıyormuş. Kadın da bu durumdan çok memnunmuş. Bu kadar sıkı çalıştığı için dilencinin önüne güzel yemekler koymaya, onu rahat ettirmeye çalışıyormuş. Ancak aradan daha bir hafta bile geçmemişken her şey değişmeye başlamış. Yaşlı kadın önüne konulan yemekleri beğenmiyor, sürekli şikayet ediyormuş. En sonunda bu iş böyle olmayacak demiş kadına. Bu kadar ip eğirdiğim yeter. Ben öyle sıradan bir ölümlü değilim, bir gulyabaniyim. Bu saatten sonra bu evde ben ne istersem o olacak. Şimdi kulaklarını aç, beni iyi dinle. Kocandan ayrılacaksın. Ben evleneceğim onunla. Bıktım bu dağlarda, tepelerde yalnız başıma dolaşmaktan. Kadın duydukları karşısında dehşete düşmüş. Ne münasebet diye bağırmış karşısındaki gulyabaniye. İster gulyabani ol, ister iblis. Sen öyle istedin diye bunca yıllık kocamı bırakacak halim yok demiş. Defol git evimden. Ancak bu öfkeli sözler kadına pahalıya patlamış. Gulyabani elinin bir hareketiyle tedavisi imkansız bir veba salmış eve. Kadının çocukları saatler içinde ölmüş bu hastalıktan. Kadının ağzını dilini de bağlayıp kendisine köle yapmış.
Uzun zaman boyunca onlardan haber alamayan akrabaları zaman zaman onları kontrol etmek için evlerine gelmişler ama kapının eşiğinden giren herkesin kaderi aynı olmuş. Ölümcül vebaya yakalanıp kısa sürede ölmüşler. Olanların önce köyde sonra da kentte duyulması hiç uzun sürmemiş. Artık herkes o evde bir gulyabaninin zavallı bir kadının bütün sevdiklerini öldürdüğünü, hatta kendisini de tutsak ettiğini biliyormuş. Ancak kimse gidip de neler olduğuna bakmaya cesaret edemiyormuş. Görebildikleri tek şey evin bacasından çıkan dumanmış. O duman tüttükçe kadının hayatta olduğunu ve gulyabaniye hizmet ettiğini anlayabiliyorlarmış. Ancak bir sabah pencerelerinden baktıklarında o bacadan artık duman çıkmadığını görmüşler. Kadının öldüğüne ve kendisine hizmet edecek kimse kalmayan gulyabani'nin de yeni bir kurban bulmak için evi terk ettiğine kanaat getirmişler. Yine de hiç kimse eve gidip bu tahminin doğru olup olmadığını öğrenmeye cesaret edememiş.